Merhaba dostlar. Bu videoda sizlere güzel bir içerik üretmek istiyorum. Ve küçük bir yolculuktaydım. Dedim ki bir video çekeyim bari ve sizlere aslında bunu anlatmaya çalışayım. Şu an ekrana bakamıyorum da sol tarafta kamera. Neyse, oraya bakmaya alışacağız artık. Affiliate marketing sohbetlerimizin aslında bu videosunda sizlere dostlar başlamak için bir sebep üretmek istiyorum. Yani bunu size nasıl anlatabilirim? Birçok kişi bir şeye başlamadan önce, bir aksiyon almadan önce binlerce kez plan yapıyor. Bunu yapsam, şunu yapsam şöyle olur, şunu yaptığımda şu yapacağım, şunu şu şu şu. Hani başlamıyor arkadaşlar. Sürekli erteliyor başlangıcını. Ya her gün şu kadar saat çalışırım, şunu yaparım, bunu yaparım. Arkadaşlar çalışırsınız, şu an bir dakika sonra başlamalısınız. Yani beklediğinizde aslında zaman kaybediyorsunuz ve sizin beklemeyen rakipleriniz sizin önünüze geçiyor. Bir ödev bile yaparken arkadaşlar, ya şunu şuradan yapsam, şunu şuradan yapsam, hayır. Direkt hemen başlamalısınız. 5 dakika sonra başlamalısınız. Mesela ne bileyim, kodlamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Ben kod yazıyorum bildiğiniz gibi. Kodlamaya başlayacaksınız. Hani ya bir saat içinde şunu yaparım. 1,5 saatten sonra şunu yaparım. Yarım saat mola veririm. 10 dakika mola veririm. Hayır. Başlayın şimdi. Yorulana kadar çalışın arkadaşlar. Verim alamayacağınızı fark ettiğiniz ana kadar çalışın arkadaşlar. Ve mesela aksiyon komisyonu, yani affiliate marketing'de de aynı şey var. Birçok kişi affiliate marketing'de de aynı şeyi yapıyor arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, kusura bakmayın da çok fazla arkadan ses geliyor. Yani ne yapacağım, ne edeceğim falan filan. Hani şu ürünümü seçsem, bu ürünümü seçsem, şunu mu yapsam, şurada mı yapsam, şu sosyal medyaya mı odaklansam. Arkadaşlar bunları düşünmeyin. Birisini seçin. Bakın birisini seçin, koşturun ya, o ürüne koşturun. O ürüne odaklanın arkadaşlar. Tek çare bu. Gerçekten tek çare bu. Mesela bakın, sırf nasıl başlayacağını bilmeyenler için ücretsiz bir eğitim çıkarttım. Ve bu ücretsiz eğitim sonucunda sizlere bir yol haritası çizdim ya. Ama siz bu yol haritasını yani görmezden mi geliyorsunuz anlamıyorum. Şimdi ücretsiz eğitimde sizlere yine söylemek istiyorum. Açıklama kısmında bir link bırakacağım. Açıklama kısmındaki o linke tıklıyorsunuz. Hemen hemen al diye bir kısım var. Ücretsiz, merak etmeyin. Hemen ala tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ala tıkladıktan sonra e-mail ve telefonunuzu giriyorsunuz. Telefonu sıfır, başında sıfır olmadan girin. Sonra kaydol dediğinizde arkadaşlar e-mailinize bir mail göndereceğim. Giriş bilgilerinin bulunduğu bir mail. O mail spam klasöründe olabilir arkadaşlar. Spam klasörünü kontrol etmeyi unutmayın. Hemen şimdi yapın. Beklemeyin. Yarın yaparım. Bir saat sonra yaparım. Ya akşam yemeğini yiyeyim de öyle yapayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Beklediğiniz sürece kaybedeceksiniz. Bunun tek mantıklı şeyi bu. Arkadaşlar bakın, ben pişmanım. Çok bekledim, çok bekledim. Şunu yapayım, şunu yapayım yaptım. Hayır. Odaklan, anında başla. Zaman kaybetmek için yeterli değil. Bu kadar uzun bir zamanımız yok. Kaybetmeyi göze alamayız şu an arkadaşlar. Zaman bizim için çok önemli. Hemen şimdi açıklama kısmından kaydol, başla veya hemen şimdi ders çalışmaya başla.
Tek çare bu arkadaşlar. Tek çare bu. Teşekkür ederim dostlar. Aklına takılan bir şey varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.